Kişiye e, özel e, tüp bebek tedavileri dediğimiz zaman aslında kadının e, ve eşinin, erkeğin e, özelliklerine göre tüp bebek tedavilerinden söz ediyoruz. Ben size bunu birkaç örnek vererek e, söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, e, örneğin e, kadında polikistik overler varsa e, çok sayıda yumurtası gelişecektir. O zaman şimdi bu kadınlara ne yapmamız gerekir? O zaman bu kadınların e, yumurtalarını uyarmak için ya daha az ilaç vermek durumundasınız ya da eğer kadında herhangi bir şekilde verdiğiniz ilaçlarla bizim ovaryan hiperstimülasyon sendromu, yani O H S S dediğimiz işte karında şişlik, yumurtalarda büyüme gibi durumlar ortaya çıkar ise o zaman e, embriyo transferini yapmayıp bütün embriyoları dondurmak ve e, bir ila iki ay kadar rahimi ve yumurtalıkları e, dinlendirdikten sonra bu embriyoları transfer etmek bize hem daha başarılı sonuçlar verecektir hem de anne adayının sağlığını riske atmamızı engelleyecektir. Öte yandan bakacak olursak bizim e, poor responder dediğimiz, yani az cevap veren, ilaçlara az cevap veren, çok az sayıda yumurtası kalmış kadınlarda ne yapabiliriz? Birincisi, bu kadınlarda öncelikle tedaviye başlamadan önce P R P dediğimiz tedaviyi uygulayabiliriz. Ve bu tedavi ile iki ay bekleyip P R P'den sonra yumurtalıkların kuvvetlendirilmesini sağlayıp arkasından daha yüksek dozlu ilaçlarla e, tedaviye başlamamız ve e, yumurtaları elde etmemiz söz konusu olabilir. Ya da e, eğer kadının yumurtaları normal seviyedeyse, yani her bir yumurtalıkta yedi sekiz yumurta varsa o zaman onlara bilinen standart dozlarda enjeksiyonlar vererek biz tüp bebek tedavilerine devam edebiliriz. Ha bu arada mutlaka erkeğin e, sperm durumunun baştan bilinmiş olması çok önemli. Çünkü biz bu arada kadının yumurtalarıyla uğraşırken erkeğin spermleriyle ilgili yapılabilecek tedavileri de atlamamamız gereklidir. Eğer erkeğin tedavileri daha önceden yapılacaksa o zaman erkeğin tedavilerini daha önceden e, yapmak bize bir iki üç aylık zaman kaybettirebilir ama daha başarılı sonuçlar elde etmemize e, yol açabilir. Dolayısıyla burada aslında e, kişiye özel tedaviler şu demek: aslında kişinin bedeni neyse ona uygun bir elbise üretmeniz gibi düşünebilirsiniz.